Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugünkü haberimizde yine 18 Mayıs'ta sahnelenmesi planlanan Tyson Fury ve Oleksandr Usyk ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşmasıyla ilgili çok önemli bir detayı sizlere aktaracağım arkadaşlar. Çünkü Tyson Fury tarihi yeniden tekerrür ettiriyor arkadaşlar. Hatırlarsanız benim en son paylaşımımda Tyson Fury'nin son dönemleriyle ilgili kısa bir özet geçmiştik. Yani son dönemlerde neler yaptı, ne tür açıklamaları yaptı. Fakat bu önemli detayı eklemedik oraya. Hem video çok uzun olmuştu hem de arkadaşlar ben böyle videolar paylaşırken benim herhangi bir hazırlık sürecim yok. Hiçbir şeye hazırlanmıyorum çünkü benim vaktim yok. Kamerayı açıp direkt konuşuyorum. Ancak bu detay önemli bir detay. Bir de hazırlandığımı düşünsenize böyle bir şeyler paylaşırken. Şimdi kısaca hafızalarınızı tazelemek istedim. Çünkü geçtiğimiz yıl veya ondan önceki dönemlerde yaşanılan olayların aynısını yaşıyoruz Tyson Fury ile. Belgeli. Şimdi ekranda da görüyorsunuz Lawrence Okolie ve Javan Hill var. Javan Hill'i konuşturacağım önce. Bildiğiniz gibi 29 Nisan'da biz Fury ve Usyk karşılaşmasını bekliyoruz. Sözleşmeler imzalandı. Taraflar sözleşmenin imzalandığını kabul ettiler. Bunu hayranlarla paylaştılar. Dolayısıyla heyecanlı bir şekilde 29 Nisan tarihini bekliyoruz. Ancak bu karşılaşma yine olmadı arkadaşlar. Fakat şimdi bu bekleme sürecinde benim dikkatimi bir şey çekti. Dedim ki ya Tyson Fury'nin antrenörü nerede? Öyle ya. Yani içinde bulunduğumuz yüzyılın en büyük maçına hazırlık yapacaksınız. Antrenörünüz ortada yok. Ben bunları paylaşırken yorumlarda da bir dünya laf yedik. Şeylerden, Fury hayranlarından. Ve Javan Hill sonunda İngiltere'ye geldi arkadaşlar geçtiğimiz yıl. Şimdi ben dedim ki tamam, Javan Hill geldi. Demek ki dedim yani tamam bu maç olacak. Javan Hill bir açıklamada bulundu. Ben bunları aslında geçen yılda dinlettim de arkadaşlar dedim ya hafızanızı bir tazeleyin. Çünkü biz toplum olarak çok çabuk unutuyoruz her şeyi. Ben unutmam. Şimdi öncelikle Javan Hill ne dedi? Bu soru yöneltildi çünkü. Lawrence Okolie arkadaşlar 25 Mart'ta David Light'la WBO Cruiserweight ünvan maçına çıkacak. Dolayısıyla da Javan Hill'e bu soru soruldu. Bakalım ne diyor?
From what I think Lawrence did an interview in the last day or two and talking about possible people that you've had in camp for that southpaws. So it looks like preparation for the Usyk fight. Are we still on for that fight?
You said
Are we still on for that fight? It seems like the fight's been called off from Usyk's side. Are you still preparing for that fight?
I'm preparing Lawrence for his fight Saturday. That's what I'm here for.
Benim buraya gelme nedenim, herkes yani Fury maçı, Fury Usyk maçını bekliyor. Şimdi Javan Hill de İngiltere'ye gelince insanları bir heyecan sardı. Maç oluyor mu acaba? Ya palavra diyorum başından beri. Adam diyor ki buradaki konuşmasında ben diyor buraya Lawrence Okolie diyor maça hazırlamaya geldim diyor. David Light'la WBO Cruiserweight maçına hazırlamaya geldim diyor. Bir devamını dinleyelim, başka ne diyor?
Priorities. Yeah.
All right, but you've got other fighters in camp as Tyson Fury. Are you preparing Tyson Fury for the Alexander Usyk fight?
I'm only preparing Lawrence for his fight.
Yeah, man.
Listen, I caught an airplane over here to participate in Lawrence Okolie's fight.
Have you got a flight return yet?
I have a return of March the 28th, Tuesday.
Ben buraya Lawrence Okolie için geldim sadece diyor ve 28 Mart'ta da diyor ayrılıyorum diyor. İngiltere'den ayrılıyorum diyor arkadaşlar. Maç ne? Bak 28 Mart'ta İngiltere'den ayrılıyor. Biz de Usyk maçını bekliyoruz. Biz değil, ben beklemiyordum zaten de. 29 Nisan'da Usyk'le Fury maçını bekliyorduk biz. Adam diyor ki ben geri gidiyorum diyor. Şimdi bunu neden paylaştım biliyor musunuz? Bu detay dedim, önemli bir detay arkadaşlar. Çünkü Tyson Fury aynı şeyleri yine yaşatıyor arkadaşlar. Bakın. Bugün ayın 27'si. Mart'ı geç. Mart bitti. Nisan. 4 hafta sonra Mayıs geliyor. 18 Mayıs'ta maçımız var ya güya. 2 hafta da oradan diyelim 6 hafta. Nerede? Javan Hill nerede? Gene yok. Bakın aynı dümeni çeviriyor gene. Bakın aynı dümeni çeviriyor Tyson Fury yine arkadaşlar. Yani içinde bulunduğumuz yüzyılın en büyük maçına siz hazırlanacaksınız. Babanla mı hazırlanacaksın ya? Babasıyla MIT çalışıyor. Efendim ya kardeşim bu belediye mi? Ne kadar akraba, eş, dost, tanıdık varsa onlardan işte sparring yap, mit çalış, torba çalış. Ya bu iş bu kadar basit mi? Çıkmayacak diyorum arkadaşlar. Yani adam yine dünyadaki tüm boks hayranlarıyla dalga geçiyor bildiğin. Bunları yaşadık biz. Tyson Fury'de geçen yıl yaşadık. Olmadı o karşılaşma. Ondan sonra çıktı dedi ki Alexander Usyk dedi maç yapmayı dedi kabul etmedi dedi. Şimdi ip nerede koptu biliyor musunuz? İp şurada koptu. 70-30 anlaştılar. Buna Alexander Usyk tamam dedi. Sonra bu önce rövanşı getirdi. Sonra tekrar çıkardı. Sonra tekrar rövanş istiyorum dedi. Ondan sonra en son şunu söyledi Tyson Fury. Dedi ki ben ilk maçı kaybedersem rövanş maçında da 70-30'u ben alacağım dedi. Orada ip koptu. Ya zaten Alexander Usyk ya ben para almıyorum, üste para veriyorum dese Tyson Fury yine çıkmaz. Arkadaşlar yani bunları biz defalarca gördük. Arkadaşlar defalarca yaşadık biz bunu. Ya Alexander Ustinov karşılaşması 2014'te daha Klitschko'yla karşılaşmamış Tyson Fury. Tartıya çıktılar. Bir gün sonra maç var. Tartıya çıktı adamlar ya. Ondan sonra çıktı dedi ki benim dedi amcam hastanede dedi işte canıyla uğraşırken dedi ben dedi maça çıkamam dedi, iptal etti maçı.
Amcası hastanede diye kaçtı ya. Bunun Türkçesi bu yani, hiç şeye gerek yok. Sen doktor musun? Sen amcana orada ne yapabileceksin? Adam hasta, hastaneye gitmiş. Olabilir. Arkadaşlar yani şimdi insanların akıllarıyla dalga geçiyor bu adam. Hani şimdi biz burada oturduğumuz yerden bütün bu detayları biliyoruz. Bu WBC'nin başındaki veya Turki Alalshikh, bu adamlar geri zekalı adamlar değil. Bunlar çok zeki adamlar. Bunlar bilmiyorlar mı bu durumu? Tabii ki biliyorlar. Ben o nedenle diyorum bir boksörün ring dışında yaptığı konuşmalar, hareketler, tavır, davranışlar benim için çok önemli. Aynı şeyleri yaşıyoruz şu anda. Yani düşünün, maça kalmış 6 hafta Tyson Fury babasıyla idman yapıyor ya. Komik ya. Hakikaten komik yani. Ondan sonra işte dün bir video daha paylaştı. İşte yağmurlu havada koşuyor, işte pissing down diyor. İşte hava soğuk, yağmurlu ama diyor iyi idman yapıyoruz. Alexander Usyk diyor bunu tadacak falan. Kulaklarım kapalı. Hayatta dinlemem. Palavra. İpi sapı yalan diyorum ben Tyson Fury'nin ya. Yazık şu geçen zamana yazık. Ya tekrar söylüyorum. Keşke Tyson Fury beni mahcup etse. Usyk'i yenmesiyle değil. Usyk'le ringe çıksa da beni bir mahcup etse. Keşke ya. Ama ben bundan çok eminim arkadaşlar. Yani benim özel bir yeteneğim yok. Daha önce de söyledim. Sadece bir yeteneğim var. Unutmam. Hiçbir şeyi unutmam. Biz çabuk unutuyoruz. Toplum olarak her şeyi çabuk unutuyoruz. Bunlar geçen yıl yaşandı. 2 gram aklım var. Kimseyle dalga geçirtmem arkadaşlar. Elimden geldiğince de bana inanan, beni takip eden, bana destek olan arkadaşlarıma da hata yaptırtmamaya da çok özen gösteririm. Ben ne haber paylaşıyorsam direkt kaynağından, öyle dümenden, yalandan, efendime söyleyeyim saça göre tarak falan bizde olmaz. Ben dümdüz bir adamım arkadaşlar. O nedenle yorumlarda birbirinize girmenize gerek yok. İşte o zaman da geçen yılda böyleydi. İşte Fury hayranları, Usyk hayranları, Joshua hayranları. Bakıyorum yorumlarda birbirine girmişler. Ya arkadaşlar, ekranlarda gördükleriniz veya sosyal medya ortamında gördüğünüz hiçbir şey, konu ne olursa olsun sizin gördüğünüz gibi değildir. Sadece sizin görmek istediğiniz şekilde bunları sizlere gösterirler. Ben yemem. Ben hayatta bu tür şeyleri yemem. Tyson Fury yine tarihi tekerrür ettiriyor. Babasıyla idman yaparaktan mı Alexander Usyk'i yenecek Tyson Fury? 6 hafta kalmış maça.
Palavra arkadaşlar. Geriliyorum. Hakikaten geriliyorum. Ya 24 senedir biz bu maçı bekliyoruz. Bu maç olmadı. Bir süre Klitschko kardeşler yüzünden olmadı. Ondan sonra da Deontay Wilder yüzünden olmadı. Olmadı yani bu karşılaşma. Biz bu karşılaşmayı görmek istiyoruz. Üstelik 4 kemer dönemi. Eskiden 3 kemerdi. Şimdi bir de 4 kemer var. Dolayısıyla büyük bir maç. Ondan sonra diyorlar ki ya işte <coughs> hocam Gökhan Bey abi ya çok hararetli konuşuyor. Ya nasıl hararetli konuşmam arkadaşlar? Millet bir kişilik bozukluğu yaşayan bir adamın arkasına düşmüş gidiyorlar ya. Alenen yalan söylüyor işte buyurun. Ha Cevan Hill dürüst mü? Bu da dürüst değil. Geçen yıl bu ne yaptı? Bu ne yaptı geçen yıl? Önce gitti Tyson Fury ile bu grup fotoğrafı paylaştı arkadaşlar. Tyson Fury de diyor ki işte Alexander Usyk maçına hazırlanıyoruz bilmem ne. Ondan sonra böyle bir açıklamada bulundu. Bu da dürüst değil. İşte o zaman o fotoğraf karesinin içinde ne işin vardı senin? Altında Usyk maçıyla ilgili açıklamalar yapıyor. Sen de o fotoğrafın içindesin. Çık orada söylesene. Kardeşim ben buraya seni çalıştırmaya gelmedim. Ben Okali'yi çalıştırmaya geldim desene. Bu da dürüst değil. Zaten bu açıklamayı yaptı. Tyson Fury'nin babası buna ateş püskürdü. Açığımızı, işte gizlimizi açık yaptın diye. Arkadaşlar. O nedenle üzülüyorum. Kimse de heyecanlanmasın. Yani 18 Mayıs'ta Tyson Fury o maça çıkmaz. Keşke çıksa da beni de utandırsa ya. Bıktık çünkü 7-8 tane isim var ya. İşte birini saydım. Üstünov'u saydık işte 2014'teydi. Maç günü kaçtı ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Daha bu kaç, daha 7-8 tane var böyle kaçtığı adamlar. Arkadaşlar bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.